Anne babalar artık isyanda. Çocukları için mahkemenin yolunu tuttular. Hedeflerinde de sosyal medya var. Çünkü çocuklarda depresyon, anksiyete ve uykusuzluğa yol açtığı kanıtlandı. Amerika'da onlarca ebeveyn gençlerin ruh sağlığının bozulmasına neden olan sosyal medya platformlarını mahkemeye veriyor sevgili seyirciler.
Sosyal medya çocuklarda anksiyeteye sebep olmakta, depresyona sebep olmakta.
Bunların hepsini gençlerin artık resmen bağımlısı olduğu sosyal medya siteleri yapıyor.
Güzellik algısıyla birlikte genel bir kendi iç dünyasına dönmeye ve kendisini sorgulamaya sebep olmak. Çok fazla bu telefon ışıkları da uykusuzluğa sebep olmakta.
Amerika'daki eyaletlerde aileler kolları sıvadı. Sosyal medya platformlarına bağımlılık yarattığı, çocukların ruh sağlığını bozduğu gerekçesiyle dava açtı. Bakın 3 genç, üçünün de boynu bükük, gözleri pür dikkat telefonda.
Arkadaşımı takip ediyorum.
Ne yapıyordunuz öyle?
Yeni post atıyorum.
Depresyon, dikkat bozukluğu, uykusuzluk hepsinin nedeni işte o ellerindeki.
İnsanlar kendilerini kıyaslamaya ve kıyasladıkça da daha kötü hissedip kendi iç dünyalarına kapanıp kendilerini sorgulamaya başlıyorlar ve bu da depresyonu tetikliyor.
Bakın İlayda sanki şu anda burada değil, adeta sosyal medyada yaşıyor.
Şu an 10 kişi beğendi.
Neden bu sizi mutlu ediyor?
Bağımlıyız.
Bağımlılık yaratıyor. Bağımlılığın en büyük sebeplerinden bir tanesi de istenilme, beğenilme, bir şekilde o sevgiyi, şefkati ve beğenilmeyi sosyal medyadan karşılanmaya çalışılması.
Çözümse anne babalarda.
Sosyal platformlar sadece belirli zaman dilimlerinde kullanılmalı. Çerçeveleri ebeveynlerin çizdiği, içeride onları özgür bıraktığımız alanlar oluşturmalıyız. Çünkü o sınırları biz çizmezsek çocuklar ya da gençler o sınırları olabildiğince geniş tutuyorlar.